Evet, haftalık burç yorumlarımıza yengeçlerle devam ediyoruz. Gücü, maddiyatı, her şeyi elinize almışsınız. İki günde vereceğiniz kararlar iki yılınıza yayılacak. Dünyayı gezeceksiniz. Aslanlar bu hafta yeni iş ve aşka karar verecekler. Üç hafta ya da üç ayın içerisinde de uygulayacaklar. Sevgili Başaklar, psikolojik sağlığınıza biraz dikkat etmeniz gereken bir hafta. Lütfen her şeyi içinize atmayın. Gideceğiniz yer hazır ve sizi bekliyor, korkmayın. Evet teraziler, biraz alıngan olmuşsunuz. Lütfen alınganlığı atın çünkü önemli bir hafta, maddi yönden kararlar vermeniz gerekiyor. Her şeyi teferruatlı düşünüp karar verin. Akreplere miras gibi bir para gözüküyor. Yani havadan bir para gelecek. Aşk hayatları ise tamamen düzenli çıktı bu hafta için. Çok güzel çıkıyor. Haftanın dördüncü günü mükemmel geçecek sevgili yaylar. Evet, artık dört yıllık bir döngüden çıkıyorsunuz. Yeni başlangıçlara giriyorsunuz. Haftanın en şanslı burcu siz.